Bu işte mücadele edersek Türk futbolunu temiz yarınlara taşırız. Cumhuriyet Bayramı yaklaşıyor. Öncelikle bizi televizyonların başında dinleyen aziz Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı şimdiden tebrik ediyorum. Ulu Önder Atatürk, ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim cümlesinin yanında ben bunu defalarca kullandım. Bunun dışında kalanların ahlaksız olabileceği diye bir cümle yok. Bütün unsurlarıyla beraber ahlaklı olmalıyız. <coughs> Bizim aylardır devletin kurumlarıyla beraber çalıştığımız ve yıllardır kulüplerimizi yönetenler, sporun duayenlerinin dile götürdüğü ve Türk futbolunun yozlaşmasına sebep açtığı nedenleri sırasıyla söylediler. Bir atasözüyle başlamak istiyorum. Silah çıktı, mertlik bozuldu diye meşhur bir atasözümüz var. Yıllardır dile götürülen bahis çıktıktan sonra da Türk futbolunda yozlaşmanın, ahlaksızlığın boyutunu yıllarca tartıştık. Biz de kurumlarımızla beraber önce federasyon olarak kendi bahçemizden başlayarak yola çıktık ve bugün sizlere Türk futbolunun gerçekten değişime ihtiyacı olduğu ahlaklı düzeni sağlamak için bazı doneler vereceğim. <coughs> Yaptığımız çalışma neticesinde futbolun hem gözü bebeği olan hem de sancılı karnı olan kendi içimizde hakem camiasıyla başladık. Temiz ve ahlaklı Türk futboluna. Devlet birimlerinden almış olduğumuz veriler ve profesyonel arkadaşlarımızın çalışması neticesinde profesyonel liglerde görev yapan beş yüz yetmiş bir aktif hakemin üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı olduğu, Bahis olanları kötü gözle bakmayalım. Maç seyretmek için de abone olabiliyorlar. Ama bunların içerisinde üç yüz yetmiş bir bahis hesabı olan hakem arkadaşlarımızın aktif olarak yüz elli ikisinin bahis oynadığı. Üst klasman hakem yedi, üst klasman yardımcı hakem on beş, klasman hakem otuz altı, klasman yardımcı hakem doksan dört. Bunların içinde toplam on hakemin on binin üzerinde bahis oynadığı, bir hakemin tek başına on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez oynadığı, kırk iki hakemin ayrı ayrı binin üzerinde futbol müsabakasında bahis oynadığı, bazı hakemlerin ise tek bir seferlik maç oynadığı tespit edilmiştir. Biz bugünden itibaren başlayıp disiplin kurulumuz gerekli işlemleri bugünden itibaren başlatıp kısa süre içerisinde disiplin kuruluna sevk edip bizim talimatlarımıza göre gerekli cezaları alacaklar. altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasaya göre de beş yıllık bir sınırlama var. Bizim talimatlarımıza göre de beş yıllık zaman aşımı süresi var. Bizim baz aldığımız beş yıllık süre içerisinde bu saydığım rakamlar o sürenin içerisine giren rakamlar. Elbette ki konuşmamın başında da söyledim. Biz seçildiğimiz günden beri yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber insanlarla iyi geçinip de koltuklarda uzun süre kalalım diye bir derdimiz yok. Türk futbolunu layık olduğu yere taşımak için içinde ne pislik varsa onu temizlemek görevimiz. Cenab-ı Allah müsaade ettiği süre içerisinde de bunları yapacağız. Ama konuşmamın başında da söyledim, bu bütün futbol ailesinin bütün fertleriyle yapacağımız bir mücadele eğer temiz, ahlaklı bir Türk futbolu istiyorsak. Şimdi ben buradan güzide kulüplerimize çağrıda bulunuyorum. Biz e, hakemlerle başladık ama ben dahil, yönetim kurulu arkadaşlarım da dahil bütün unsurlarıyla beraber yine bu çalışmayı yaptığımız devlet, ilgili devlet kurumlarıyla kendimizi de çek ediyoruz.
Bunun da sonuçlarını yakın zamanda kamuoyuyla paylaşırız. Bunun dışında kalan Türk futbol ailesiyle de ilgili aynı çalışmalarımız devam ediyor. Ama bizim arzu ettiğimiz, biz nasıl federasyon olarak kendi kapımızın önünü temizliyorsak, futbol ailesine düşen görev de bence bu güzide kulüplerimizin değerli başkanları kendileriyle başlayıp yönetim kurulları ve bütün unsurlarıyla futbolcular da dahil kendilerini çek edip kendi kamuoyuyla paylaşmaları Türk futbolu adına daha elzem olacaktır. Aksi durumda biz çalışmalarımızı aynı şekilde güzide devlet kurumlarımızla beraber yapıyoruz. Kamuoyuyla paylaşacağız. Bu çalışmamızın ben hem FIFA ile hem UEFA ile de paylaştım. Talimatlar onlarda da açık. Tabii üzgün olduğumuz bir konu var. Talimatların açık olmasına rağmen hakem arkadaşların kendi adlarına hesap açıp bahis oynaması bizleri de üzmüştür. Ama kalan sahalar bizimdir felsefesiyle zaten hakem yetiştirme konusunda bizim çalışmalarımız vardı. Ama yetkili kurullarımızdan da o çalışmaları daha çok hızlandırıp seksen bir ilde kurslar açıp daha önce protokolünü hazırladığımız Yeditepe Üniversitesi'nde özel bölüm açılacak. O kurslardan gelen arkadaşlarımızı da üniversitede kapsamlı bir eğitimden geçirdikten sonra Türk hakemliğine kazandıracağız. Bu çalışmanın meşakkatli bir olduğunu ama gençlerimize Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağımız az günler kala iyi nesiller, ahlaklı nesiller bırakmak için hep beraber mücadele etmeliyiz. Ve evet, yetişecek olan genç hakem arkadaşlarımızın kasti değil, insani hatalarını da buradan kulüp başkanlarımızdan ve yöneticilerinden onlara destek olmalarını, bu çalışmayı el birliğiyle hayata geçirirsek güzel yarınların bizi beklediğini bizim inancımız tam ama onların da desteğiyle beraber özlediğimiz Türk futbolunu özlenen yere taşıyacağımıza inanıyorum. Yapacağımız açıklama bundan ibaretti. Arkadaşlar, soru talebi geldi. Arkadaşlar söyledi. Burada sorulacak olan bir soru, verilecek olan bir cevap yok. Bu kamuoyuna yeter. Bizler titizlikle bu konunun üzerinde duracağımızı ve futbol ailesiyle de beraber bu sorunun üstesinden geleceğimize inancımız tamdır. Herkesin desteğini bekliyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.